Merhaba arkadaşlar. Okullara yeni kararlar geliyor. Özellikle son günlerde yine gündeme geldi ki bu konuyla alakalı yeni açıklamalar var. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Güzel beğeni bekliyoruz. Şimdi şunu söyleyelim ki okullar artık yıkılıyor arkadaşlar. Neden yıkılıyor? Depreme dayanıksız okullar yıkılıyor ki şunu da söyleyelim daha depreme dayanıklılığı tespit edilmemiş birçok okulda bulunuyor. Haliyle durum böyleyken evet şu anda okulların birkaçı yıkılıyor ama bundan sonraki süreçte yıkılmayacak anlamına gelmiyor. Bundan sonraki süreçte de yine okullarımız deprem sağlamlığı yapılarak yıkılmaya devam edilecek. Eğer ki okul sağlam değilse yıkılacak. Geçen hatta birkaç gün önce daha Ankara'da yine 6 okul tahliye edilmişti. İstanbul'da tahliyeler devam ediyor. Sadece bu büyük illerimizde değil ki gerek ilçelerde olsun gerek başka şehirlerde olsun. Yani Türkiye'nin 81 ilinde bu konuyla alakalı çalışmalar sürüyor ki Milli Eğitim Bakanlığı zaten deprem olmadan önce de bu okullar için yenileme yapıyordu ki şu anda da yenilemelere devam ediyor. Bu da güzel bir gelişme. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nda güzel bir çalışma yürüttüğünü söylemek gerekir. Dediğimiz gibi arkadaşlar şunu söyleyelim. Her an sizin okulunuzda da bir deprem sağlamlık testi yapılıp hatta okulunuz sağlam çıkmayabilir ki bunun ardından da siz o okula değil başka okula gidebilirsiniz. Yani en yakın bir okula gidip orada eğitim öğretim görebilirsiniz. Onu söyleyelim çünkü bu öğrencinin bir nevi hayatını da değiştiriyor. Yani bir 3 sene gittiği okul için bir anda okulu yıkılıyor, başka okula gidiyor, başka arkadaşlar vesaire vesaire. Yani bunlar sizi de etkiliyor. O yüzden sizlere de söylemek istiyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.